Kamil olan kalmaz naçar. Gam yeme gönül gam yeme. Kara gündür gelir geçer. Gam yeme gönül gam yeme.
Kamil olan kalmaz naçar, gam yeme gam yeme. Dur gelir geçer, gam yeme gönül gam yeme. Gam yeme gönül gam yeme, gam yeme hey hey. Kara gündür gelir geçer, gam yeme gönül gam yeme. Gam yeme gönül gam yeme, gam yeme hey hey.
Ağır olur kamil taşı, akıttım gözümden yaşı. Hafif olur cahil taşı, gam yeme gönül gam yeme.
Ağır olur kamil taşı, akıttım gözümden yaşı. Hafif olur taşı, gam yeme gönül gam yeme. Gam yeme gönül gam yeme, gam yeme hey hey. Hafif olur cahil taşı, gam yeme gönül gam yeme. Gam yeme gönül gam yeme, gam yeme hey hey.
Gündüz müsün, gece misin, elif misin, hece misin, Hüseyin'den yüce misin? Gam yeme gönül, gam yeme.
Gündüz müsün, gece misin, elif misin, hece misin? Hüseyin'den yüce misin? Gam yeme gönül gam yeme, gam yeme gönül gam yeme, gam yeme hey hey. Sen Ali'den yüce misin? Gam yeme gönül gam yeme, gam yeme gönül gam yeme, gam yeme hey hey.
Derdinden döndüm deliye, derdimi döksem veliye, neler ettiler Ali'ye. Gam yeme gönül, gam yeme.
Derdinden döndüm deliye, derdimi desem veliye. Neler ettiler Ali'ye, gam yeme gönül gam yeme, gam yeme gönül gam yeme, gam yeme hey hey. Neler ettiler Ali'ye, gam yeme gönül gam yeme, gam yeme gönül gam yeme, gam yeme hey hey.